Balkan Kuzey'le gidiyor amca, ne yapalım?
Müsaade edin çıksın.
Kuzey?
Yiyecek değil ya çocuğunu. Takip edin. Gözünüz üstünde olsun yeter. Tahmin ettiğimiz gibi Barbaros'a gidiyor.
Barbaros onunla ittifak kurmaz.
Şu an itibariyle Barbaros'un düşmanı ben ve Kartal. Balkan bize öfkeli. Bizim işimizi bitirene kadar Barbaros Balkan'ı kullanır, sonra zaten ezer başını.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Balkan'ın nasıl döneceğine bağlı.
Nasıl dönebilir ki?
Eli boş dönmez. Bir görelim dönüşünü, sonra senden bir şey isteyeceğim.
Nedir?
Sadece senden isteyebileceğim bir şey.
Neden ben?
Çünkü bu ailenin hanımı sen olacaksın. Sana münasip düşer.
Peki. Ne isteyeceksiniz?
İsteyeceğim şey ölüm kalım meselesi. on sekiz senedir Kartal ve benden başka kimsenin bilmediği bir sır.
Kuzey'i istiyorum.
Al. Nasılsa istediğim zaman alırım. Tapusu bende.
Yıldız'la Selin bir süre daha o evde kalacak. Onların da baba evine dönmesini alemle hiç kimseye anlatamayız. Sen resmi olarak Alpanların başına geçene kadar benim senin kayınpederin olmam, inan bana seni korur.
İhtiyacım yok. Ama kalsınlar. Sen bilirsin.
Adama silaha ihtiyacın var mı? Ne oldu Balkan? Hayırlı bir haber mi aldın?
Kapıdaki adamlarına sor bakalım. Adama silaha ihtiyacım var mıymış yok muymuş?
Efendim, dışarıda bir durum var.
Neler oluyor?
Efendim? Gel benimle.
Balkan Bey.
Emindeyiz abi. İçerisi de dışarısı da bir bize. Ağamız dönmüş, ölmüş dirilmiş, bizi istemiş. Emir dedik, sana geldik.
Eyvallah. Arkadaşlar biz koğuş arkadaşlığı ettik. Kader arkadaşlığı ettik. Gün saydık. Ne demiştim ben size o zaman? Ben çıktıktan sonrasını düşünmeyin. İşte o gün geldi. Artık beraberiz.
Emrindeyiz Balkan abi.
Eyvallah. Tedirgin olma. Derdim dedenle değil. Tabii şimdilik. Seni garanti olarak yanına bırakıyorum. Hadi yürüyün beyler.
Eğer annemle Selin'e bir şey yaparsan...
Aferin. Böyle erkek ol. Sert ol. Sen benim oğlumsun. Ailen için gerekirse babanı çiğneyeceksin. Sen benim oğlumsun. Unutma. Unutma. Sen benim oğlumsun. Hadi beyler.
Komiserim, Kartal Alpan'ın son görüldüğü mevki Paşaköy Ormanlık girişi.
Orası koskoca orman. Kim bilir nereye koydu kızı. Tamam. Kartal'ı takipte kalın, her hareketini bana bildirin.
Emredersiniz.
Komiser.
En son Paşaköy Ormanı girişinde görmüşler. Başka bilgiye ulaşamıyorum. Orada Alpanlara ait bir mülk falan var mı?
O kolay. Buldurur yollarını. Sen harekete geçme. Benden haber bekle. Yerlerini tespit et sadece.
Ne yapacaksın?
İti ite kırdıracağım. Balkan'a haber ver Adem.
Yaman. Ne oluyor?
Balkan Alpan geldi. Hapisteki çetesiyle. Bundan sonra bu ev sizin korumanız altında. Dışarıda bekleyeceksiniz. Eve girip çıkan her kim olursa olsun benden müsaade alacak. Benden habersiz uçan kuşu indirme yetkiniz var. Hadi. Gazanız mübarek olsun.
Temizleyeyim mi?
Senin temizlik dediğin kızım Alpan adını pisletmek olur. Alpan'ın adamı Alpan'ın adamına bir kere kurşun sıktıktan sonra onun dönüşü olmaz.
Ben üstüme düşen neyse hallederim.
Kartal'ı seçmekle en başında doğru yaptım. Balkan'ın palazlandığını gördü, stratejisini kurmak için dışarı çıktı. Şimdi evde olsa abisiyle kafa kafaya gelecekti. Gördü bunları.
Kartal nasıl çözecek bunu?
O kurar stratejisini. Yeri geldiğinde de hamlesini yapar. Ama o çözmeyecek. Sen çözeceksin. Bu üç adrese git. Bizzat adamını gönderme, tedirgin etme. Kartal bunlardan birinde olacak.
Hangisinde olduğunu bilmiyor muyuz?
Söylemiyor. Söylemesin de zaten. Bunlardan birinde Kartal'ı gördüğünde benim şimdi isteyeceğim şeyi ona söylemeyeceksin. Bak geçen sefer benim lafımı çiğnedin. Bu sefer bana yemin edeceksin. Ölmüş annenin, babanın üstüne.
Tamam. Kimi bulacağım burada? Bizden büyük kim var İskender amca? Kimden yardım isteyeceğim?
Müstakbel çocuklarının babaannesinden.
Ne? Kartal'ın annesi. Yaşıyor mu?
Çağır. İki kardeşin birbirini boğazlamasına ancak anaları engel olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.